Beni seviyor musun? Oh, çok tatlı arkadaşlar, bir bakın. Bir bakın şu duruşa, şu endamı, şu boy posa. Bu da onun montu. Gelip bunu koklayıp duruyor. <laughs> Evet, senin montun. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben duş aldım ve geldim. Şu an saçlarım katır katır, bakın. Buradan da anlayacaksınız. Hemen yeni aldığım sprey kullanacağım. Urban'dan sonra çok fazla farklı şey denedim. Ne yalan söyleyeyim. E, fakat hiçbiri bendeki bu hissiyatı, bu, bu güzel kokuyu vermedi. Gerçekten bu inanılmaz güzel bir e, ürün ve ben çok büyük modelini buldum. Yani ben bu kadar büyük olduğunu daha önce hiç görmemiştim. üç yüz yetmiş beş milini aldım. E, Migros'tan aldım. kırk liraya düşmüştü. Şöyle iyice çalkalayıp bolca sıkıyorum arkadaşlar ben de. Hem çok güzel kokuyor hem de anında saçlarımı açıyor diyebilirim size. Bu arada bitenler e, kutumu da hazırlıyorum. O da yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Hemen saçlarımızı tarayalım. Bugün bu arada bu video benimle hazırlan videosu ve okula gideceğiz arkadaşlar. Şimdi saçlarımı tarayıp geleyim bir. Evet, şimdi e, saçlarımı falan taradım. Yüzüme uzun zamandır kullandım ve çok memnun kaldığım bir ürünün maskesini yapacağım. Size de göstereceğim. Ekstra olarak Instagram'dan da bunu paylaşacağım. Gerçekten e, bayağıdır kullanıyorum. Çok az az kullanılıyor onun içinden. Zaten kutumu gösteririm yani ne kadar kaldığını içinde. Muhteşem bir ürün. Bakın ben çok sivilceliyim. Görüyorsunuz. Yani böyle çok belirgin sivilceler olmasa da e, kızarık kızarık sivilcelerim var. Mesela bu tarafında çok yok ama bu tarafında çok var. Neyse, bunlar için bu The New Lab'in bu kırmızı maskesini uyguladım ve gerçekten beklediğimden çok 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 daha iyi. Hemen şimdi lavaboya gidip, banyoya gidip bunu deneyeyim, size de göstereyim. Şimdi e, size ürünü göstermek için banyoya geldim. Influencer ışığımı taktım. Banyoda gerçekten çok işe yarıyor çünkü çok karanlık gösteriyor. Işık tersten vurduğu için. Neyse, bu The New Lab'in ürününü bakın gerçekten deniyorum ve başarılı olduğunu kendim düşünüyorum. Çünkü mesela bir gün sivilcelerimi inanılmaz sıktım. Gerçekten berbat ettim yüzümü. Neyse, temizledim falan filan. Yattım. Ertesi gün temiz cildime bunu uyguladım.
Evet, şimdi size yüzümdeki maskeyi tanıtacağım. The New Lab'in bu kırmızı maskesi ben de kullanıyorum. Gerçekten inanılmaz başarılı. Şöyle size kıvamını gösterebilirim. Cildimde şu anda o var. Maske hem parıldatıyor, hem sivilcelerime iyi geliyor, hem yüzümü inanılmaz tok ve güzel hissettiriyor. Ve on on beş dakika bekleseniz yetiyor bu arada, kuruyor. Çok ince bir tabakayla uyguladım. Bana bıraktığı etkisinden inanılmaz memnunum. O yüzden ben size bir tane cilt bakım linki yapayım. Bakın bu kadar yetecek. Hadi biraz da alnıma. Benim gibi sivilceden yakınan takipçilerime kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Böyle parmağımla ince bir katman olacak kadar yayıyorum. Sivilceli dostlarım bunu alıp çok memnun kalabilir bence ama yorumlarını da okuyabilirsiniz. Yorumları da çok iyi zaten. Bunu böyle bir on beş dakika bekliyoruz. Bu iyice yüzümüzde kuruyor. Kuruduktan sonra yıkıyoruz ve bence renk tonu eşitleme, ekstra olarak sivilcelere iyi gelme, parıldatma, bir sürü etkisi oluyor. Bakın yüzümü yıkadım. Şurada tuvalet falan var. Cildime bakın. Parıl parıl parlıyorum. Harika bir görüntü gerçekten. Tam istediğim gibi. O yüzden bu cilt ürününü size övüyorum. Biliyorsunuz ben normalde cilt ürünlerine çok fazla yorum yapmam. Çünkü zaten cildim sivilceli. Size de kötü bir e, ne bileyim taktik falan vermek istemem ama son zamanlarda bunu kullanıyorum ve cildimin çok daha bebeksi olduğunu hissediyorum açıkçası. Bana iyi geliyor. Ekstra olarak da iyi gelen başka bir şey daha göstereyim. Bir ara size böyle cilt bakım rutinim gibi bir şey çekeyim. Bir de bu. İnanılmaz seviyorum. Migros'ta indirim var. Gidip alabilirsiniz bu süreçte. Yani bunu linklemeyeceğim. Migros'ta bulabilirsiniz. Hatta Migros'ta daha daha ucuz. Gidin Migros'tan alın direkt. Çok güzel bir ürün. E, cildi, makyajı direkt siliyor, direkt temizliyor. Ben bayağı e, başarılı buluyorum. Bu açıda çok kötü olduğu için artık odama geçip hazırlanmaya başlayalım. Evet, az önce maske yapmıştık. Şimdi de cildimizi nemlendirelim. İlk olarak nem terapisi tabii ki de bitirene kadar bununla devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu iyice yüzüme yedireceğim. Evet, şimdi bakım, cilt bakımına devam ederken düzleştiriciyi açtım. Saçlarımı düzleştiririm diye kuruyunca. E, L'Oreal'in hala daha bu serumunu kullanıyorum. Bundan da çok az bitirdim gerçekten. Hmm. Hmm. İşte bunları sürdükten sonra genelde gece yatıyorum arkadaşlar. Hem gece bunu yapıyorum hem de böyle bir yere giderken ve hazırlanırken genellikle bu üçlüyü uyguluyorum artık. Maskeyi haftada iki kere falan yapıyorum. Şöyle.
Evet, bu jeanimi giymek istiyorum. Bu jeanim uzun zamandır bana olmuyordu ve biliyorsunuz ki yedi kilo verdiğim için yedi kilodan sonra olacağını düşünüyorum. Bunu Stradivarius'tan almıştım. Paçalarını kendime göre kesmiştim arkadaşlar. Şu şekil. Ve çok seviyorum. Umarım güzel olur. Hemen giyip geliyorum. Ve tata! Oldu. Çok da güzel oldu. Çok da harika oldu böyle. Böyle bir şey. Gerçekten çok güzel oldu ya. Yani şu an kat katım ama şöyle. Jean'i giyeceğim bugün arkadaşlar. Ve e, şimdi bir tane oversize boğazlı kazak almıştık biz H and M'den. Hava bok gibi, çok soğuk. E, bok gibi dediğim için üzgünüm minik takipçilerimden. Ağzımdan kaçtı. Neyse, hava çok soğuk olduğu için e, o kazağı bir giyip geleyim hemen bir bak. Evet, e, bu lacivert kazağı giymeye karar verdim. Çünkü o gri boğazlı kazağı hayatta bulamadım. E, böyle içine de beyaz boğazlı kazak ya da farklı bir renkte boğazlı kazak giyip geliyorum. Şöyle bir geçiş mi yapsaydım? Neyse, hiç gerek yok. Şu an kombinim böyle. Bunun altına da bot giyeceğim arkadaşlar. Kovboycu botlarından giymeyi düşünüyorum. Çünkü çok yağmur var ve bu havada yazık etmek istemiyorum ayakkabılarıma. Bir de arabayla gitmeme imkanım var. Yani e, minibüsle gidebilirim bugün. O yüzden de hiçbir şekilde e, spor ayakkabılarımı feda etmek istemiyorum. Çünkü yağmur devam ediyor. Evet, şimdi hala daha bu ürünü kullanıyorum bu arada. Üstü biraz pislenmiş. Şu kadar kullandım şöyle. Ben bayağı kaş sabitleyici fanı olduğum için kutu kutu bitiriyorum gerçekten. Şöyle iyice sabitleyelim. Bu arada ben bir tane Duygu Özaslan'ın bir Reels'ıyla karşı karşıya geldim. Normalde takip etmiyorum ama e, keşfetme Reels'ı düşmüştü. Ben bu arada Cansu Akın'ı çok seviyorum ya. Çok tarz değil mi? Müthiş bir kız. Evet, şöyle. Velhasıl kelam. Duygu Özaslan'dan öğrendiğim bir taktiği göstereceğim size. Mesela bunu sürdük ya böyle. İyice şöyle şöyle şöyle. İşte bunu kendine göre birazcık indiriyorsun. Hemen bir düzelt. En son bunu sürdükten sonra böyle parmağıyla nokta nokta bastırıp çekiyor. Bastırıp çekiyor. Daha mı kalıcı olmasını sağlıyor bilmiyorum ama bir iki gündür deniyorum. Ee, çok bir fark görmedim ama umarım kalkık duruyordur. Bugün dikkat edeceğim. Bayağıdır da dikkat etmiyordum. Bence ondan fark göremiyordum. Kesinlikle bir mantığı vardır yani. Saçlarımı hafif düzleştirdim. Tam düzleştirmedim. Böyle daha çok hoşuma gitti. Şimdi artık makyajımıza başlayalım. Benim son zamanlarda çok sık yaptığım bir şey e, gözaltı kapatıcısı Beaulis kesinlikle. Bıt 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 şöyle Bu dünyanın en hızlı makyajını gösteriyorum size. Hadi sizin için şurayı, şurayı falan da yapayım. Ve bir de e, Maybelline'in bu kapatıcısı, bendeki sıfır iki Nude Tone. Şöyle birazcık açalım. Bunu da böyle sivilcelerimin üstüne sürüyorum. Şöyle. Başka var mı? Şurada var. Sadece böyle yapıyorum. Ve e, bir sünger yardımıyla hepsini aynı anda dağıtıyorum. Evet, şimdi onu bir ıslak sünger yardımıyla iyice yediriyorum. Yani şöyle dağıta dağıta sürüyorum. Zaten hem orası kapanıyor hem de cildim eşitlenmiş oluyor. Böyle dağıtıp geliyorum. Evet, şimdi çok hızlıca bu paleti bitirmek istediğimi biliyorsunuz zaten. Umarım artık bitecek. Çok az kaldı. Artık makyaj malzemelerim tam anlamıyla bitmeden almıyorum gerçekten. Şöyle bir geçiyorum hızlıca. Yine çekim mekim derken geç kalmayı başardım. Çok hızlı bir şekilde çıkış yapacağım ama evden. Yine çizgimi bozmadan şöyle hafif koyu bir renk alıp şu kısma dağıtıyorum. Yine aynı şekilde. Böyle iyice dağıtıyorum bunu da buraya. Böyle gözüküyor. E şimdi allığa geçiyorum. Sizin ee, şekli şemali belli olmayan <laughs> bu yine kırılan bir ürün. Bunların kırılma sebebi çantalarımda. İşte tatile gittiğim dönemlerde pat küt küt birilerinin düşürmesi veyahut benim düşürmemden kaynaklı olan kırılmalar. Bunu iyice şöyle yediriyorum. Zaten giderken maske takacağım için fazlasıyla uçacaktır. Şu şekilde. Rengini falan çok seviyorum ve bu da bitirmek istediklerimdeki sıralı listemden biri. Şöyle iyice. Evet, pembelikten ölme günü. Hatta biraz daha şu diplere de. Evet, bu da The Balm'ın olması gerekiyor. The Balm. Aynen, The Balm'ın klasik herkeste olan o palet. Bende de var arkadaşlar ve bunu da bitirmeye. Ya bu aralar sürekli böyle az kalmış bitmiş ürünlerimi bitirmeye çalışıyorum. Oysa ki bir sürü yeni şey aldım ama e, sürekli bitirme derdindeyim. Garip bir şekilde. Aa, bu arada size Kadıköy'den aldığım takıları göstereyim. Rimel olarak da bu Sky High kullanmaya devam ediyorum ama bu artık e, Bitikler Holding arkadaşlar. Bitiklere oynuyor.
Son kurşunlarını kullanıyorum. Sonra da e, artık bitenler kutuma girmeye hak kazanacak ama bunu derseniz ki bir daha alır mısın? Parama kıyıp kesinlikle alırım. Çok güzel bir ürünmüş. Sürüp geleyim. Evet, sürdüm geldim. Saçlarımı da şöyle bir kontrol edeyim. Hala güzel mi? Evet, hala güzel. Böyle gidilebilir. Son olarak da dudaklarıma hemen şöyle birazcık e, şeyi alayım. Fondöteni. Yani kapatıcıyı. Dudaklarımda da bunu da ablamdan çaldım. Beaulis'in Keep It adlı e, dudak kalemi tarzında bir ruju var. Onu kullanacağım. Ucu böyle ve rujun rengi inanılmaz. Şöyle. Evet. Hem böyle dudak kalemi hem de ruj olması da çok iyi. Kokusu da çok güzel. Her türlü gidecek zaten ama maskemi taktığım anda gidenzi. Abi bu makyaj linkim de var. Bunu alın aldırın. Şuna bakın. <laughs> Bir tane şey vardı ya, öyle bir çocuk. Korktun mu? Gel gel diye TikTok'ta. Oldlar bilir. Neyse, ben artık hazırım. Ee, sadece takılarımı takmak kaldı ve e, çanta seçmek kaldı. Çantamı seçip geleyim hemen. Çok yağmur yağdığı için çanta olarak sadece bunu buldum arkadaşlar. Bu biraz daha böyle huşur huşur bir çanta ve hani su geçireceğini sanmıyorum. O yüzden bunu alacağım yanıma. Lacivertle kel alaka oldu. Hatta altına da beyaz kovboy botu giydim. Çıktığımda onu da gösteririm ama biraz kel alaka oldu. Fakat yapacak bir şey yok yani. Kış aylarını bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Her şey dert, her şey dert. Bunun üstüne kırmızı mont giyeceğim. Şimdi sırası gelmişken size uzun zamandır sizin için bekletiyorum bu arada bunları göstermek için. Çünkü siz değerlisiniz. Ay, saç girmiş içine. Düşünün ne kadar zamandır beklediğini. <laughs> Dur. Geliyor. Bunun bir kardeşleri daha vardı. Üçünü on beşe aldım. Uzak ışıklardan. Hatta şöyle. O kardeşlerini ben taktım bekleyemeden. Çünkü bayağıdır bu videoyu çekeceğim çekeceğim deyip iki haftadır bu burada duruyor yani. Bir böyle aldım. Bir tane kocaman bir halka aldım arkadaşlar. Bunlardan aldım. Bunu otuz beş liraya aldım. Yani bunlar iki tane. Çift. Sonra bunu yedi buçuk liraya aldım. Ablam üstüne kondu. Bu ablama gidecek. <coughs> Ya da bugün takarım, ondan sonra ablama veririm. Toz çıkıyor içinden be. Bir tane böyle yin yang kolye aldım. Çok tatlı duruyordu. Ve fiyatı on T L. Şöyle.
Bir tane çok tatlı bir küpe aldım. Bunun da fiyatı on T L'ydi, böyle çizgi çizgi. Sonra bir tane böyle küpe aldım. Bu da ablama gidiyor. Şöyle. Şöyle çok tatlı, mosmor. Ve fiyatı yedi buçuk liraydı. Gerçekten bayağı uygun fiyatlıydı. Bu da ablama gidecek. Sonra bir tane böyle kolye aldım. Büyük e, çiçekli. Ben böyle çiçekli kolyeleri takmayı çok sevdiğim için kesinlikle takarım diye düşündüm ve fiyatı on T L'ydi. Normalde daha pahalı oluyorlar artık. on T L için beğendim. O yüzden de aldım. Bu birazcık pahalı. Bunu yirmi beş liraya aldım. Böyle kalın. Bayağı kalın bir halka küpe ama çok güzel duruyor. Hatta bu, bu kombinimle de bayağı güzel durur. O yüzden bunu takacağım. İnanılmaz iyi. Çok beğeniyorum ben bunu. Aşırı güzel. Ve birkaç tane de yüzük aldım. Bunların bence fiyatları iyi arkadaşlar artık. Uygun fiyata bir şey bulmak imkansız olduğu için. Bir tane şöyle, şöyle bir şey aldım. yedi buçuk liraya. Sonra bir tane böyle aldım. Kalp gibi bir şey. Sonra bir tane böyle bir şey aldım. Ellerim tutmuyor, ne yapayım? Bir tane şöyle bir yüzük aldım. Ojelerim yok, biraz ellerim çirkin duruyor, kusura bakmayın. Protezleri çıkardığım için biraz hava alsın diye bıraktım. Ve bir tane de şöyle bir yüzük aldım. Tanesi yedi buçuk liraydı. Çok pahalı yani, beş liraya aldığımız yüzükler artık yedi buçuk lira. Neyse, sizce bunu mu taksam yoksa bunu mu? Neyse bunu takayım. Kardeşlerimi uzun zamandır görmüyorum. Bayağıdır okula gitmiyorum. O yüzden onlara bir güzellik yapayım ve en güzel halimle o okulun kapısından geçeyim. Bir tane de böyle çiçekli bir e, kolye takacağım. Gümüş çok fazla kolyem olmadığı için böyle çiçekli şeyler kullanıyorum genelde. Bir tane çok mu yavan kaldı? Hiç takmayayım mı acaba? Neyse, e, yüzük de takalım. Bir iki tane. Bir tane şu parmağıma. Bir tane şu parmağıma. Bu arada yüzüklerden o kadar çok atılacak var ki arkadaşlar. Bunu da bir ara hep birlikte yapalım. Gerçekten bakın mesela bu çok büyük geliyor.
Ama güzel. Neyse. Bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Geri kalanını da belki okul çekerim, belki çekmem. E, videonun uzunluk boyutuna göre görürsünüz. Şimdi buna herkes gıcık olmuştur, üzgünüm. E, videonun uzunluğuna göre zaten anlarsınız. Kanalıma hala daha abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ben böyleyim ama bu tam böyle içine girmiyor ya. Ben aşırı sinir oldum ya. Böyle yanlardan kalıyor. Kapatıyorum. Hala daha takip etmiyorsan. Evet, şuradan. Bay bay. Tam çıkıyordum. Annem zorla bere taktırdı ve hiç hiç takasım yok ya. Neyse, çok üşüyeceksin dedi. Ben de ona inandığım için bereyi taktım. Biraz kötü takmışım ama olsun, zaten şimdi kimse görmeyecek. Minibüse kadar yürüyeceğim. Botlarım da bunlardı. Ay, böyle durunca da ne büyük gözüktü. Şöyle bakın. Öyle.